Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir altıgen motif hırka çalışacağız. Bu model kimsede yok arkadaşlar. Ben kare motiften uyarladım. Çok da beğendim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olur. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sihirli halka çalışarak orta kısmına başlayalım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Beğenerek de hazırladım. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Sihirli halkamızı çalıştık. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı sardım. bir, ikili yarım trabzan, bir, ikili yarım trabzan, tığımın üzerinde üç ilmek, hepsini bir kere de topluyorum. bir, iki, üç tane zincir. Tekrar aynı şekilde üç tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde altı tane grubumuz olacak arkadaşlar. üç tane zincir, tekrar aynı şekilde üç tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. üç tane olduktan sonra hepsini bir kere de topluyorum. Aralarda üç tane zincir çekiyoruz. Orta kısmı bu şekilde oluşacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. altı tane olduktan sonra toplayacağız arkadaşlar orta kısmını. Evet, hemen sayalım. iki, dört, beş tane oldu. Bir tane daha yapalım. altı, üç tane ikili yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. iki tane zincir çektim. Şimdi orta kısmını yavaş bir şekilde kapatmaya çalışalım. Şu fazla olan ipi de keselim. Orta kısmımız bu şekilde iki, dört, altı tane oldu. Burada iki değil de bir tane zincir çekelim. Bir zincir çekmiştim, tığımı sardım. Bakın bu ilk yaptığım şu üç, üç tane ilmeği topladığım noktaya batıyorum. İki ilmeğin içerisinden geçtim ve burada bir tane yarım trabzan spiral şeklinde dönerek çalışacağımız için bu şekilde başlangıç ve bitiş noktamız burası arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu yarım trabzanın üzerine tekrar iki tane ikili yarım trabzan, kenar zincirimle üç tane oldu. Hepsini bir kere de topluyorum. Şimdi burada yarım modelle başlıyorum. Bitişte bu yarım modeli tamamlayacağız. Bunlar bizim köşelerimiz arkadaşlar. bir, İki tane zincir çektim. Bakın bu yaprağımızı topladığımız tepe noktasına bir trabzan, tekrar ikinci trabzan, iki tane zincir, diğer üç zincir boşluğuma üç tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. Hepsini topluyoruz. üç tane zincir, tekrar üç tane ikili yarım trabzan. Bunlar bizim köşelerimiz arkadaşlar. Şu iki trabzanlarda bizim arttırmalarımız olacak. İkinci sırada arttırmalara başlıyoruz. üç tane zincir, çok pardon, burada iki zincir çekiyorum. Şu yaprağımızı topladığımız tam tepe noktasına iki tane ikili trabzan, iki tane zincir, tekrar zincir boşluğuma üç tane ikili yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. üç tane zincir, tekrar bir köşe daha oluşturduk. üç tane ikili yarım trabzan, hepsini topladım. iki tane zincir, bakın bu yaprağımızın tam tepe noktasına iki tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyorum. iki zincir, altı tane köşemiz olacak ve altı tane de şu yaptığımız iki trabzanlardan olacak arkadaşlar. üç tane zincir, üç tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. iki zincir, bu yaprağın tam topladığımız tepe noktasına aynı noktaya iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar zincir boşluğuma bir köşe daha yapıyorum. iki, üç, üç tane zincir, tekrar üç tane ikili yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. iki zincir, bu yaprağımızın tam topladığımız tepe noktasına aynı noktaya iki tane ikili trabzan, iki zincir, zincir boşluklarına köşe yapıyoruz. üç tane yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. üç zincir, üç tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. iki zincir, buradaki yaprağımızın üzerine de iki tane ikili trabzan, iki zincir. Burada yarım modelle başlamıştık.
Yarım köşemizi de tamamlıyoruz. üç tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir, bu topladığım, bakın ilmeğin tam tepe noktasına iki ilmeğimi aynı anda alıyorum ve bir tane yarım trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde bir tane köşe, iki trabzan, bir köşe, iki trabzan, altı tane köşemiz, altı tane de bu iki trabzanlarımızdan oldu. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. Üçüncü sırada ne yapıyoruz? Modelime hemen bir göz gezdirmek istiyorum. Evet. Şimdi tekrar üç tane zincir. Bu köşeye yarım modelle tekrar başlıyorum. iki tane ikili yarım trabzan, kenar zincirimle üç. Hepsini bir kere de topladım. bir, iki, üç zincir. Bakın burada iki zincir çekmiştim. iki zincir boşluğuna iki trabzan. Buradaki iki trabzanı da tepe noktalarına dört tane oldu. Diğer iki zincir boşluğuna da iki trabzan. Bakın başta ve sonda ikişer arttırdık ve altı trabzanım oldu. üç zincir, tekrar köşe yapıyorum. Köşeleri üç tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de kapatıyorum. üç zincir, üç tane ikili yarım trabzan, üç tane zincir. Buradaki iki zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, iki trabzanın üzerine de birer tane dört, zincir boşluğuma da iki, altı. Bakın bu şekilde üçüncü sıramızı sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Ben başa kadar geleyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş noktamıza geldim ben arkadaşlar. Buraya kadar aynı işlemi uyguladım. Şimdi köşe, yarım köşemizde. Şimdi köşeyi tamamlıyoruz. Tekrar iki, üç tane ikili yarım trabzan yapıyorum ve hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada köşemizi belirlemek için bir iğne takalım, çengelli iğnemizi. Evet, şimdi burada bir zincir çektim. Bakın, topladığımız ilmeğin üzerine bir tane yarım trabzan yaptım ve bu şekilde tamamladık sıramızı. Şimdi tekrar yarım köşe yapıyoruz. İki tane ikili yarım trabzan, kenar zincirimle üç. Hepsini bir kere de topluyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın şimdi buradaki üç zincir boşluğuma tekrar iki tane ikili trabzan. Burada mevcut olan altı tane trabzanımı da aynı şekilde tepe noktalarına örüyorum. altı trabzan, başta ve sonda ikişer trabzan arttırıyoruz. Bu şekilde bizim trabzan sayımız on oldu arkadaşlar. Tekrar üç zincir, Tekrar köşemizi yapalım. üç tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. üç tane zincir. Tekrar aynı şekilde üç tane ikili yarım trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bu bizim dördüncü sıramız arkadaşlar. Bakın tekrar zincir boşluğuna iki trabzan, buradaki altı trabzanı da tepe noktalarına birer trabzan olarak örüyorum. sekiz tane trabzanımız oluyor bu şekilde. Bu zincir boşluğuma iki tane daha yapıyorum ve on tane trabzanım oldu tekrar. üç zincir, tekrar köşeyi yapalım. Bu sırayı da arkadaşlar ben bitiş noktamıza gelene kadar aynı şekilde devam edeyim. Hemen geliyorum. Bitiş noktamıza geldim arkadaşlar. Ben bir, iki, üç, dört, dört sırayı tamamladık. Şimdi tekrar beşinci sıraya geçmeden bir tane zincir çektim. Buradaki topladığım ilmeğin üzerine bir tane yarım trabzan çalıştım ve bu şekilde bu sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir yarım köşeyle başlıyoruz sıramıza. Bu sırada yeni bir model için hazırlık çalışacağız. Yani bu modelimizi bir, iki, üç, bir bu sırada çalışıyoruz. dört sıra. Her dört sırada bir model kendini tekrar edecek. Arttırmalar aynı zamanda devam edecek. Şimdi burası bizim dördüncü sıramız. Model olarak burayla beraber beş. bir, iki, üç. Bu dördüncü sıra bir, iki, üç tane zincir. Bakın buradaki üç zincir boşluğum arkadaşlar. iki tane ikili trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş ve altı. altı tane ikili trabzan çalıştım. Şimdi burada iki tane zincir çektim. iki, dördüncü trabzanı, yani burada iki trabzan boşta bırakıyorum. Tekrar burada dört trabzan çalışıyorum. iki, üç ve dört. iki tane de zincir boşluğuma altı tane ikili trabzan. Bakın bu V'ler olacak arkadaşlar. Hep iç içe geçen V'ler olacak. Burası bizim son sıramız. Bu sıradan sonra ilk sırayı bakın şuradaki iki trabzanı buraya yapacağız. Bu arttırmalar aynı şekilde devam edecek. İç içe geçen V'ler olacak. Çok güzel bir model oldu. üç tane zincir. Tekrar köşeye geldim. Bu sırayı da arkadaşlarım sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Hemen köşemizi tamamlayalım. üç tane ikili yarım trabzan, üç tane zincir, zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, dört trabzan da tepe noktasına yapıyorum.
altı tane trabzanımız olacak. Bakın bu şekilde. iki tane zincir. Şuradan iki, dördüncü trabzana bir trabzan. Burada iki trabzan boşta bırakıyorum. Bu kalan dört trabzanı da tepe noktalarını örüyorum. Zincir boşluğuma da iki trabzan. Bakın bu şekilde altı, altı trabzan olarak ortada iki trabzan atlayıp üç zincir. Tekrar üç zincir. Köşeyi yapıyoruz. Bu sırayı da sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ben sıramızı köşeye kadar geleyim. Şu köşemize gelene kadar öreyim, hemen geliyorum. Tekrar bitiş noktamıza geldim ben arkadaşlar. Orta kısmı saymazsak bir, iki, üç, dört sırayı tamamladık. Şimdi dört sıradan sonra biraz evvel bahsettiğim gibi dört sırada bir model kendini tekrar edecek. Aynı zamanda bu arttırmalar da devam edecek. Bu sırayı gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Şimdi üç tane zincir çektim. Buraya yarım köşeyle başlıyorum. üç zincir, iki tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. üç tane zincir, buradaki üç zincir boşluğuma iki trabzan. Buradaki altı trabzanın da dört tanesini örüyoruz arkadaşlar. Her zaman bu şekilde devam edecek. Yani burada şu orta kısmına tekrar bir V uygulamak için de üç tane zincir çekiyorum. iki trabzan atlıyorum. Buradaki zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan. Bakın şurada yaptığım işlemin aynısı. Bunlar aynı şekilde devam edecek. Artırmalar üç zincir, iki trabzan, buradan atlıyorum. dört tane trabzan tepe noktalarına örüyorum ve burada atladığım trabzanları zincir boşluğuna iki tane, yani köşeye doğru böyle arttırmalar olacak. üç tane zincir, tekrar köşemizi geliyoruz. Bu sıradan sonra şu an çalıştığım birinci sıra. Daha sonra ikinci sırada ne yaptıysak aynı şey, üçüncü sırada ne yaptıysak aynı şey, üçüncü sırada, dördüncü sırada hep bu şekilde devam edecek. Bakın şimdi ortayı saymazsak bir, iki, üç, dört sıra. dört sırayı tamamladık. Şimdi beşinci sıradayım. beşinci sırada şu iki trabzanı yaptım. Bundan sonraki sırada, yani bunun etrafını bitirdikten sonra bu köşeler aynı şekilde devam edecek. Buraya iki trabzan, burada dört tane örüyoruz. Hep bu şekilde arttırmalar uzayacak. Bu ortaya tekrar bakın. Şurada gördüğümüz Buradan iki tane boşta bırakıyorum. iki trabzan buraya, iki de buraya, dört, iki de buraya, altı. Bakın ikinci sırada yaptığım işlemi üzerine, üçüncü sırada yaptığımızı bir sıra sonra, dördüncü sıradaki daha sonra. Hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Hatta size daha önce hazırladığım bakın büyütülmüş halini şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın şimdi biz burada kaldık. bir, iki, üç, dört sıra. dört sıradan sonra ortaya yeni bir V çalışacağız. iki tane trabzanı çalıştık. Bakın daha sonra altı tane, on tane. Sonra ortada iki tane boşta bırakıyoruz. Tekrar bir V için iki trabzan çalışıyoruz. Bu arttırmaları biraz evvel bahsettiğim gibi hep bu şekilde devam edecek. Bakın köşeleri hep bu şekilde, gerçekten çok güzel, şahane bir altıgen hırka modeli. Bakın bu şekilde ikiye katlıyoruz. Yakından da şöyle gösterelim. Bakın kaydırma yöntemiyle arkadaşlar omuzu ve arka ortasını birleştirip şahane bir hırka ortaya çıkardık. Evet.